Defansif özellikleri iyi olan bir oyuncu Cuesta. Stoper pozisyonunda oynuyor genellikle. Mamadou Fall da kanat oynuyordu. O pozisyonda değiştiler. Ee, mevki değişikliği oldu. Ee, ancak Mamadou Fall'un e, etkili olduğunu gördüğümüz için o oyuncuyu orada stoper pozisyonunu ve bek pozisyonunu beraber yürütebileceğini düşünerek o değişikliği yaptık. Ama futbolda hatalar vardır. Yıllardır teknik adamlar ve yorumcular söylüyorlar. O hatalardan bir tanesiyle bana göre çok net penaltı değildi ama e, verilmiş olan penaltıya da saygı duyuyoruz. Penaltıyla üç üç berabere bitti. Önümüzde çok önemli maçlar var. Ee, hocamız takımımızın başında olacak önümüzdeki hafta.